Bugün yanımızda çok kıymetli iki tane başkanla beraberim. Sevgili Erzurumlar, Gazi Osman Paşa Erzurumlar Derneği Başkanı Sayın Orhan Tanas ve yanımızda çok kıymetli Sicil Affı Derneği Başkanı Sayın Mehmet Baran var. Bunların her ikisinin de meclis üyesi adayı olduğunu biliyoruz ama şu anda kararsız ikisi de bildiğim kadarıyla. Ben size bugün aslında STK başkanları olarak şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz İsveç ve Hollanda'da kutsal kitabımız Kur-an-ı Kerim'e karşı bir saldırı yapıldı.
Evet.
Bu saldırıyla ilgili televizyonlara bakıyorsunuz, internet sayfalarına bakıyorsunuz vesaire. Baktığınız her yerde hiçbir Müslümanlardan bir ses çıkmıyor. STK'lar uyuyor mu? STK'lar bu konuyla ilgili neden bir adım atmıyor? Bir kınama mesajı yayınlamıyor? Veya işte bölgede bulunan başka diğer kurumlarla ilgili de buradan hiçbir şekilde ses çıkmıyor. Neden susturuldunuz ve nasıl susturulmayı başardılar? Ben bunu sormak istiyorum öncelikle sizlere. Buyurun, sizi dinliyorum. Sayın Orhan Tanas'tan başlamak istiyorum.
Öncelikle misafirperverliğinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Mehmet Bey'e de çıkmış olduğu hizmet yolunda başarılar diliyorum. Tabii ki bu meclis üyeliği vesaire bu konular nasip meselesidir. Siyasi partilerin ihtiyaç duyarsa, imkan tanınırsa bu hizmeti yapacağız. Veya tanınmazsa zaten herkes işine gücüne devam edecektir. İkincisi önemli olan çok candan bir önemli bir mesele, bir konu. İsveç'teki Kur-an-ı Kerim'e yapılan saygısızlık, Kur-an-ı Kerim'i yakma hadisesi hakikaten bizim içimiz kan ağlıyor. Hem şahıs olarak hem toplum olarak. Birileri de tabii bizi susturmadı, susturamaz da. Sonuçta biz sivil toplum örgütleriyiz. Biz halkla beraber hareket eden bir kuruluşuz. Fakat devletimizin yetkili kişileri, Dışişleri Bakanımız özellikle bununla ilgili çok büyük girişimlerde bulundu. Basından gördüğüm kadarıyla çok sert tepki gösterildi. Birebir görüşmeler yapıldı. Eğer ki böyle bir ihtiyaç duyulursa STK olarak tabii ki bir ve beraber Kur-an-ı Kerim için can... Kur-an-ı Kerim bizim anayasamızdır. Kur-an-ı Kerim bizim rehberimizdir. Peygamber Efendimiz bizim ulu önderimizdir. Bunun asla tavizi olamaz.
Devletimiz tabii ki bu girişimlerde bulunduğundan dolayı mesele de çok büyük bir mesele olduğu için
Var. Ben bu soruyu aynı şekilde Sayın Sicil Affı Derneği Genel Başkanı Mehmet Baran'a yöneltmek istiyorum. Siz neler söylemek istersiniz? Ondan sonraki süreçte de Gazi Osman Paşa ile ilgili olan problem için tekrar size dönüş yapacağız. Evet Mehmet Bey.
Ben de Orhan Başkanıma teşekkür ederim. Meclis üyesi olarak söylediği konulara ben de katılıyorum. Nasip meselesi. Bizim Türkiye sessiz kalmamızın sebebi yani bizim bu Kur'an'la alakalı sorunlarımızı liderler veya siyasi bürokratlar bize destek vermesi lazım, gerekiyor. Biliyorsunuz ben daha önce iki basın açıklaması yaptım. Birisi Beyazıt Meydan'da İstanbul'da, bir de Gazi Osman Paşa'da bir basın açıklaması yaptım. Yalnız gerekli destek
Bu konuyla ilgili sizler neler söylemek istersiniz?